Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni görüntüleri geldi arkadaşlar. Bu görüntülerini sizlere aktarıyorum. Güzel paylaşımlarımız var. Arda arda güzel görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Mert Ramazan Demir, Burcu Abdeci'nin setten güzel bir kamera arkası görüntüleri geldi arkadaşlar. Anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağız arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız devam ediyor arkadaşlar. Arda arda paylaşımlarımız geliyor. Yalı Çapkını hayranlarını kanalıma bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.